Moodle'da Google Meet eklentisiyle canlı ders oluşturmak için öncelikle Yeni Etkinlik ve Kaynak Ekle butonuna tıklıyoruz. Gelen ekranda Google Meet etkinliğine tıkladığımızda bizden öncelikle bir başlık ve açıklama isteniyor. Burada başlığımız canlı ders, açıklamamız canlı ders bağlantısı diyelim. Dersimizin, yani canlı dersimizin yapılacağı ders günümüz ve saatimizi buradan seçiyoruz. Burada dersin başlangıç ve bitiş saatlerini ekledikten sonra bu dersin özellikle senkron ders yapacak hocalarımız için bu dersin haftalık olarak aynı gün ve saatte tekrar etmesini istiyorsanız eğer buradan tekrar et butonuna tıklıyoruz ve sonra dersimizin yapılacağı günü ve yine bu dersin her hafta hangi tarihe kadar tekrar etmesini istiyorsak eğer buradan ilgili tarih aralığını seçiyoruz ve daha sonra alt kısımda Meet linkini oluşturmak için oturum açmamız gerekecek. Buradan, buradan Generate butonuna tıkladığımda benim burada kurumsal İnönü e-mail adresimle giriş yapmam gerekiyor. Ve giriş yaptığımda evet, şu an benim canlı ders linkim oluştu. Canlı ders linkim oluştuktan sonra üstte de gerekli ayarları yapmıştım ve kaydet ve derse dön diyorum. Evet, şu anda canlı ders linkimiz oluşturuldu. Canlı ders linkimize tıkladığımızda canlı ders bağlantısına giriş yapmak için burada Enter the Room bağlantısına tıklıyorum ve şu anda canlı derse giriş yapabilirim.